Herkese merhaba. Bu haftadan itibaren artık makine öğrenmesinde Python kullanmaya başlayacağız. Python için çeşitli arayüzler olmakla birlikte kişisel tercihim olduğu için Anaconda'yı kullanacağız. Orada da Jupyter Notebook üzerinden örnekleri yapmaya çalışacağız. Sizler farklı programlarda kullanabilirsiniz. Jupyter Notebook oldukça basit bir arayüz. Kodlarımızı satırlara yazdıktan sonra çalıştırarak sonucunu aynı ekranda görebilmekteyiz. Niye Python kullanacağız dersek de şu anda makine öğrenmesinde ve veri işlemede belki de en yaygın olan dil. Oldukça esnek ve kolay bir arayüze sahip. Kendiniz kodlar yazabildiğiniz gibi hazır fonksiyonlar yardımıyla da örneklerinizi geliştirebilmektesiniz. Biz burada sıfırdan bir dil kodlamasını öğrenmeyeceğiz. Sadece hazır fonksiyonları birleştirerek elimizdeki veriyi işlemeye çalışacağız. Herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman internetteki yer alan pek çok forumlardan veya örneklerden de rahatlıkla faydalanıp kendi çözümünüzü bulabilirsiniz. İlk önce basit bir şekilde bir veriyi nasıl işleyebileceğimize başlayalım. Python'da yaptığımız şey öncelikle bir fonksiyonu import komutuyla çağırmak ve onun içinde de, de kullanacağımız temel bileşenleri aynı şekilde import komutuyla masa üstünde veya ekrana göndermek. Burada bilgisayarımızda kayıtlı olan bir veri dosyasını okuyarak onun üzerinden işlemeye başlayacağız. Dosyamızın formatı C S V olduğu için read C S V fonksiyonunu kullanıyoruz. Fonksiyonun iki tane girdisi yer almakta. Birincisi dosyanın konumu, ikincisi ise sütunların yani değişkenlerin isimleri. Bazı dosyalarda isimler kendiliğinden hazırdır, bazılarında değildir. Burada kendimiz her bir sütunun ismini programa tanımladık. Daha sonra datayı okuduktan sonra head fonksiyonuyla ilk yirmi satırı ekrana yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk yirmi satır ekrana yazdırdık. Python'da dikkat edeceğimiz şey indisler hep sıfırla başlar. O yüzden sıfırdan on dokuza yani ilk yirmi satırı gördük.
Gene satırlarda gözlemler, sütunlarda ise değişkenler yer almakta. Bu modelde class bizim çıktı değişkenimiz. Gördüğünüz gibi bir ve sıfır yani kesikli değerlere sahip. Demek ki bir sınıflandırma veri seti. Diğer değişkenler de modelin girdilerini oluşturmakta. Aynı şekilde dosyanızı internetteki bir sayfadan da doğrudan doğruya çağırabilirsiniz. Burada da gene aynı read C S V komutu kullanıyoruz. Okumayı yaptıktan sonra shape fonksiyonuyla elimizdeki veri setini inceleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi veri setinde yedi yüz altmış sekiz tane satır, dokuz tane sütun yani dokuz tane değişken yer almaktaymış. Daha sonra veriyi keşfetmeye devam edelim. Dosyamızı data olarak tanımlamıştık. Oradan devam ediyoruz. D-type data türleri, data types anlamına gelir. Değişkenlerin türlerini görmekteyiz. Yani buradakiler integer ve float yani hep sayısal değerlermiş. Kategorik bir değişkene sahip değiliz. KNIME'da yaptığımız veri işleme aşamaları için aynıları burada da geçerli. Örnek olarak mesela tanımlayıcı istatistiklere bakalım. Burada da kullandığımız fonksiyon şuradaki yer aldığı fonksiyondur. Yaptığı şey temel betimleyici istatistikleri ekrana yazdırmak. Her bir değişken için kaç tane olduğu, ortalaması, standart sapması, minimum ve maksimum değerleri görmektesiniz. Set Option kısmı tablodaki yazımla ilgili ince ayar olarak düşünebilirsiniz. Virgülden sonra üç hane olduğunu işaretlemişim ve her bir sütun arasında da yaklaşık yüz birimlik bir boşluk olması gerektiğini işaretlemişim. Bunu da Panda'daki Set Option fonksiyonuyla müdahale edebiliyorsunuz. Buradaki amaç minimumla maksimum değerleri inceleyerek belki bir ekstrem nokta olup olmadığını keşfetmek için kullanabiliriz.
Gene KNIME'da yaptığımız bir analiz, kayıp değerlerin olup olmaması. Bunu da aynı şekilde isNull fonksiyonuyla yapıyoruz. Sonuna sum ekleyerek toplam kaçar adet olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Her bir değişken için bakarsak bütün değişkenlerimiz, hiçbir değişkenimizde kayıp data yer almamakta. İlerleyen örneklerde kayıp data ile nasıl müdahale edeceğimizi inceleyeceğiz. Şimdi de madem sınıflandırma veri setiyle uğraşıyoruz, sınıfların dağılımını inceleyelim. Burada da dosyamızı gruplama isimli group by fonksiyonu kullanıyoruz. Hangi değişkene göre gruplayacağını belirtiyoruz ve sayısını belirtmesini için de bu komutu ekliyoruz. Daha sonra print komutuyla bulduğu değeri ekrana yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi yedi yüz altmış sekiz tane gözlemin beş yüz tanesi sıfır, iki yüz altmış sekiz tanesi ise bir sınıfına aitmiş. Veri setimiz hastaların işte diyabet olup olmamasını gösterdiğine göre sıfırlar sağlıklı olanlar, birler de hasta olanlara karşılık gelmektedir. Keşif aşamasında şimdi de korelasyonu inceleyelim. Bunu da verimizin korelasyon fonksiyonuyla çağırıyoruz. Aynı şekilde tablo ile ilgili ince ayarları yaptık. Gördüğünüz gibi korelasyon tablosunu elde ettik. Buradaki amacımız işte yüksek korelasyon, yani artı bir ve eksi bire yakın olan değişken çiftlerinin olup olmadığını tespit etmek. Eğer öyle bir durumla karşı karşıyaysak onları modelden çıkartmak gerekebilir. Daha sonra grafikler yardımıyla verimizi keşfetmeye başlayalım. En çok kullanılan iki tane temel grafik kütüphanesi var. Bir tanesi PyPlot'tur. İlk önce oradan başlayalım. Burada PyPlot'taki histogram grafiğini kullanacağım diyorum ve grafik boyutlarının da büyüklüğünü burada kendimiz belirleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi her bir değişken için histogram grafiğini elde ettik. Eğer ekranda daha okunaklı olmasını istiyorsanız da grafiğin boyutlarını değiştirebilirsiniz. Burada amaç verilerin nasıl dağıldığını, işte homojen veya farklı bir dağılıma olup olmadığını keşfetmek.
Python'da çok fazla grafik seçeneklerine sahipsiniz. Bunlara gene yeri geldikçe kendiniz keşfedebilirsiniz. Bazılarından örnek vermek gerekirse, mesela histogram grafiğinin biraz daha ayrıntılarına inersek, örnek olarak hangi değişkene histogram yapmak istiyorum? Kaç tane çubuk, yani burada on beş tane çubuk varmış. Ee, ızgaralar olsun olmasın, şeklin büyüklüğü, renk kodumuz buradaki açık yeşil, çubuklar arasındaki boşluk ve çubukların genişliği gibi çeşitli bilgileri kendiniz müdahale edebilirsiniz. Şimdi de gene PyPlot'taki yoğunluk grafiğini kullanıyoruz. İç içe alt grafikler olduğu için burada alt grafiklerin şuradaki ızgara biçiminde, yani üç çarpı üçlük bir ızgara olduğunu bu iki komut yardımıyla programa tanımlıyoruz. Ve her bir değişken için yoğunluk grafiklerini ekranda görmektesiniz. Grafiklerle ilgili belki de en esnek veya en görsel kütüphane Seaborn kütüphanesidir. Yukarıdaki grafiklerin tamamını da Seaborn yardımıyla yapabiliriz. Örnek olarak korelasyon matrisini tekrar elde edelim. Gördüğünüz gibi burada Seaborn kütüphanesindeki heatmap grafiğini kullandık. Korelasyonun ilişkisini renk kodlarıyla sistem bize göstermekte. Korelasyon bire yaklaştıkça açık renk almakta. Dolayısıyla yoğunluğuna göre farklı renkler ortaya konmakta. Grafikle ilgili biraz daha ayar yapmak gerekirse grafiğin şeklini büyüttük. Her bir değişken çiftine ilişkin korelasyon değerlerini kutucukların içine yazdırdık. Ve kutucukların arasındaki boşlukları da biraz daha açarak daha okunaklı ve daha görsel olmasını sağladık. Gördüğünüz gibi en yüksek korelasyon sıfır nokta elli dört değerin, değeriyle yaş ve hamilelik değişkenler arasında böyle bire çok yakın herhangi bir korelasyon değeri olmadığı için şimdilik bir problem olmadığını söyleyebiliriz. Gene KNIME'da kullandığımız serpme diyagramları burada da mevcut. Gördüğünüz gibi X ekseninde test değişkeni, Y ekseninde mes değişkeni ve sınıflandırma yaparken de çıktı değişkenine göre grafik çizdi. Her bir, bir çıktı değişkenine farklı bir renk ve farklı bir desen verdi ve bu şekilde değişkenler arasındaki ilişkiyi belki daha yakın inceleyebiliriz. Örnek olarak mesela değiştirirsek dilediğiniz değerleri veya değişken isimlerini yazarak aradaki ilişki, ilişkiyi keşfedebiliriz. Gene özellikle KNIME'da kullanmıştık serpilme diyagramları. Bütün değişken çiftleri için ekrana yerleştirmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi bütün değişken çiftlerine ilişkin histogramlar ve serpilme diyagramları ekranda yer almakta. Bunu belki renklendirirsek, yani şuradaki gibi çıktı sınıflarına göre farklı renkler verirsek belki daha okunaklı olabilir. Onun için de yine C map'i kullanacağız. Oradaki pair plot grafik türünü kullanacağız. Ve çıktıya göre renklendirilmesini istiyoruz. Grafiğimiz hazır. Gördüğünüz gibi iki sınıf olduğu için iki ayrı renk koduyla değişkenleri işaretledi. Bu şekilde aralarındaki ilişkiyi daha kolay keşfedebiliriz.